Merhaba arkadaşlar, Vocab kelime soru çözüm video serimizde 8. dersimizde beraberiz diyelim. Fazla vakit kaybetmeden ilk sorumuza başlayalım. After World War II, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika ve onun müttefikleri, ally, müttefiktir, allies da çoğul hali, müttefikleri ve bitmedi, Sovyetler Birliği ve Sovyetler Birliği'nin uydu eyaletleri başladı. Neye başladı? A decades long struggle. 10 yıllarca sürecek bir mücadeleye başladı. Ne için? Onu soruyor zaten. Kısaltmam var burayı. Aç burayı. Soğuk Savaş olarak bilinen ne için bir mücadeleye başladı? Soğuk Savaş olarak bilinen doğruluk için mi? Tabii ki şutladım. Soğuk Savaş olarak bilinen reluctancy, isteksizlik için mi? Tabii ki şutladım. Soğuk Savaş olarak bilinen tendency, eğilim, meyil için mi başladı? Hayır. Proficiency, yeterlilik için mi başladılar? Yoksa supremacy, Soğuk Savaş olarak bilinen üstünlük için bir mücadeleye giriştiler şeklinde kıvırabilirim. Supremacy önemli bir kelimedir. Supreme'den gelir. Üstünlük dediğimiz kelime. Hatta şöyle, özellikle Amerika mahkemelerinde görürüz bunu. Supreme Court'lar vardır. En üst derece mahkeme. Bizdeki temyize denk gelecek şekilde sıfat olarak supreme'i bu şekilde çevirebiliriz. Soğuk Savaş olarak accuracy. Doğruluk buraya hiçbir şekilde olmuyor. Şöyle alalım. Accuracy. Doğruluk ya da kısmen netlik olarak da çevireceğiz ama buraya olmuyor. Reluctancy. Buraya hiç olmayan bir kelime. Hemen reluctancy ya da ne yazıyorduk bunun yerine? Unwillingness. İsteksizlik. İsteklilik neydi? Willingness ya da eagerness. İsteklilik, isteme durumu şeklinde çevirebiliriz. İsteklilik. Burada bir tendency, bunu zaten biliyorsunuz ama daha ağır olarak tendency, predisposition, nüans farkı var ama eş anlamlı olarak bilmenizde fayda var. Bir de inclination. Incline zaten eğimdir. Inclination, bir şeye karşı olan eğilim, meyil olarak karşıma gelecek. Hatta be inclined to something, bir şeye eğilimli olmak olarak karşıma gelecek. Buradaki proficiency kelimesi ise daha çok dil yeterliliğinde, IELTS, TOEFL, ülkemizdeki YDS, YÖKDİL gibi dil yeterliliğinde karşıma geliyor. Yeterlilik.
dediğimiz kelime. Güzel bir soru, tekrar başlayalım bunu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika Birleşik Devletleri ve bunun, yani Amerika'nın müttefikleri ve bitmedi, Sovyetler Birliği ve Sovyetler Birliği'nin uydu eyaletleri, devletleri began, başladı. On yıllarca uzun süren bir mücadeleye, çabaya başladı. Ne için? Üstünlük için, ne olarak bilinen? Soğuk Savaş olarak bilinen üstünlük için mücadeleye başladı şeklinde çevirisini yapabiliriz. Güzel bir soru diyelim. Bir sonraki sorumuza geçelim. It's normal. Normaldir. Kim için? For baby. Bebekler için ne yapmak? To wake up several times. Birkaç kere during night. Gece sırasında birkaç kez uyanmak bebekler için normaldir. Ki bu durum, bu which de kendisinden önceki tam cümleyi tanımlayan which, ki bu durum, yani bebeklerin gece süresinde birkaç kere uyanması durumu can lead to, yol açabilir. Uyku bir şeyine, ebeveynler için uyku nesine yol açar? Guidance, rehberliğine mi yol açar? Hayır. Concern, uyku endişesine mi yol açar? Bir dursun. Uyku advice, tavsiyesine mi yol açar? Uyku düzenlemesi, ayarlamasına mı yol açar? Yoksa uyku yoksunluğunu, eksikliğine mi yol açar? Deprivation, yoksunluk tam olarak böyle yerlerde görülen bir kelime. Bunun sıfat hali be deprived of. Bu şekilde de görebiliriz. Belki bunun of'unu da sorabilirler. Be deprived of something den yoksun olmak şeklinde karşıma gelecek. Adjustment. Nüans farkı var. Regulation ya da arrangement. Aranjmandan geliyor. Türkçe kullanıyoruz. Ayarlama, düzenleme şeklinde, düzenleme şeklinde karşıma gelecek. Advice, recommendation, tavsiye olarak karşıma geliyordu. Concern, isim olarak endişe, kaygı, be concern, be concern ya da be concerned over ya da about something, bir şey üzerine ya da hakkında kaygılı olmak ya da endişeli olmak şeklinde sıfat olarak bu şekilde çevirdim. Guidance da rehberlik, rehberlik dediğimiz kelime de tekrar başaldım. It is normal. Normaldir. Kim için? Bebekler için. Ne yapmak? To wake up infinitive geldi.
Uyanmak several times. Birkaç kere gece sırasında, gece esnasında bebekler için uyanmak normaldir ki bu durum can lead to cause to, yol açabilir. Neye? Uyku yoksunluğuna. Kimler için? Ebeveynler için şeklinde diyelim. Gelelim 30, 38. sorumuza. After the fall of Rome. Roma'nın düşüşünden sonra hiçbir tek eyalet ya da hükümet bir şey yapamadı insanları. Hangi insanları? Yaşamış olan ne üzerinde? Avrupa kontinenti, kıtası üzerinde yaşayan insanları Roma'nın düşüşünden sonra hiçbir tek devlet ya da hükümet ne yapamamıştır? Fark edemedi. Oldu mu? Olmadı. Realize, gerçekleştiremedi. Oldu mu? Olmadı. United, birleştiremedi. Çok güzel oldu. Foster, <laughs> yetiştiremedi ya da arttıramadı. Olmadı. Interpreted, yorumlayamadı insanları mı? Yoksa tabii ki unite, birleştiremedi şeklinde. Burada şöyle yapalım. Unite. Birleştirmek olarak karşıma geliyor. Unify. Üniformadan geliyor bu da önemli kelime. Bir şeyi tek tipleştirmek. Tek tipleştirmek olarak karşıma gelecek. And notice, realize gibi bir şeyi fark etmek, fark etmek şeklinde çevirisini yapacağım. Foster önemli bir kelimedir. Foster aslında bir nevi promote gibidir. Arttırmak, geliştirmek şeklinde. Ama foster a child. Bir çocuk büyütmektir. Çocuk büyütmek, beslemek gibi de çevirebiliriz. Nourish gibi. Nourish ya da nurture. Bunlar önemli kelimeler. Beslemek olarak karşıma geliyor. Bir kelime interpret. Bu kelime önemli. Interpret. Ya da bildiğimiz comment'tir. Yorumlamak. Interpretator ise yorumcu. Yani bu futbolda vesairede işte yorumlayan kişiler de tam olarak interpretator kelimesini kullanıyorlar. Aklımızda bulunsun. Tekrar başa aldık. Roma'nın düşüşünden sonra, yani Roma İmparatorluğu'nun dağılmasından sonra hiçbir tek devlet ya da hükümet ne yapamadı? Burada ne olduğu için otomatik olumsuz çevireceğim. Birleştiremedi. Neyi? İnsanları. Hangi insanları? Avrupa kıtası üzerinde yaşamış olan insanları birleştiremedi şeklinde çevirisini yapabiliriz. Diyelim, gelelim 10 39. sorumuza. In the late 18th century, geç 18. yüzyıllarda demek ne demek? Yani 1775, 1780, 85, 90'larda Fransa'dı. Neydi? On the brink of. Nin eşiğindeydi. Onu soruyor zaten. Bir şeyin eşiğindeydi. Neyden dolayı? Dahil olmasından dolayı. Nereye? Amerikan devrimi ve Kral Louis'nin müsrif harcamalarından dolayı ve Amerika devrimine katılmasından dolayı kötü bir şey var burada. Neyin eşiğindeydi? Neyin eşiğindeydi? Tabii ki bankruptcy, iflasın eşiğindeydi.
İflas dediğimiz kelimedir. Go bankrupt'la görürüz daha çok bunu. İflas etmek. Banka ne yapar? Ya kar eder ya da iflas eder şeklinde. Fallacy. ÖSYM'nin sevdiği kelimelerden. Safsatadır. Safsata, batıl inanç olarak karşıma gelecek. Superstition gibi. Efficiency, verimlilik, hatta direkt buradan alalım. Buraya olmuyor ama efficiency, verimlilik, etkinlik ya da bu şekilde de kıvırabiliriz. Efficiency'yi. Ascendancy, bu kelime önemli. Bizim supremacy ya da superiority dediğimiz kelime, şöyle yapalım. Superior, üstünlük dediğimiz kelime ağırdır. Ascent ya da rise, yükselme. Özellikle kişisel başarılardaki bir ülkenin ya da kişinin başarılarındaki yükselmesinde ascent kelimesini kullanıyorlar. Aklımızda bulunsun. Coherency, kolluk varsa ortaklık vardır. Harmony gibi uyum. Uyum şeklinde karşıma gelecek. Coherent, bunun sıfat hali. Harmonious, uyumlu sıfat olarak bu şekilde çevirisini yapabiliriz. Tekrar başa aldım. Geç 18. yüzyılda Fransa'dı. Neydi? On the brink of. Nın eşiğindeydi. Neyin eşiğindeydi? İflasın eşiğindeydi. Durduk yere olmadı bu. Neden dolayıydı bu durumda? Dahil olmasından dolayı. Nereye dahil olması ya da neye dahil olmasından dolayıydı? Amerika devrimi ve Kral Louis'in extravagant, müsrif, savurgan harcamalarından. Müsrif, savurgan şeklinde karşıma gelecek. Orada spending gözüme çarptı. Bu gerundlaştırılmış fiilimsi halidir ama daha çok expenditure, harcama, masraf dediğimiz kelimedir. Bunu da buradan almış olalım. Hatta on the brink of, grubu tekrar hatırlayalım. On the verge of, on the edge of, şöyle kalıp olarak nın, nin eşiğinde olmak olarak çevireceğim. Hatta şunu şurada alalım. Bu şekilde aklımızda kalsın. On the brink of, hemen şunu burada aldık mı? İflasın eşiğinde şeklinde çevirisini yapabiliriz. Güzel bir soru diyelim, gelelim 40. sorumuza. 2020'de Çin ne yapmış? Dışa vermiş. Salmış ne? 98.935 milyon metrik ton da H2 Karbondioksit atmosfere saldı. Bitti cümle. Ki bu durumda yine tam cümleyi tamamlayan which geldi. Ki bu salması durumu da atmosfere karbondioksit salması durumu da the. Neydi? Onu soruyor zaten. Dünya salımlarının 30.93 tonuna nedir? Tabii ki equivalent ya da equal. Denk. Equal ya da equivalent. Denk. Eşit şeklinde çevireceğim. Orada gradual kelimesi vardı. Hemen alalım bunu. Kademeli. Kademeli miydi? Hayır, tabii ki değil. Narrow. Dar mıydı? Narrow. Dar tabii ki olmadı. Spirit. <laughs> Spiritüel. Türkçe adı kullanıyoruz. Ruh, ruhani miydi? Bu salınımlar atmosfere. Tabii ki olmadı. Common, widespread. Yaygın mıydı? Tabii ki olmadı. Common, widespread, yaygın dediğimiz kelime grubudur. Zaten geçmediği sınav yoktur diyelim. Bu 8. dersimizin beşli kelime soru çözümünde bu şekilde tamamlamış olalım. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.